İlk kartımızı çekiyorum ve bakıyoruz. Değnek altılısı. Şu an burada seninle olmaktan çok mutluyum çünkü değnek altılısı aslında hem başarıyı hem de takdir edilmeyi simgeler. Bu kart senin bugün görünür olacağını, çabalarının ödüllendirilme zamanının geldiğini işaret ediyor. Yani kendi yöntemlerinle alışılmadık yollar izleyerek elde ettiğin bir zaferin kapısı aralanıyor sevgili Kova. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda değnek altılısı sana duygusal hayatında da bir kutlama ve öne çıkma vaat ediyor. Belki uzun zamandır emek verdiğin bir ilişkinin sonunda karşılıklı takdir ve değer görme zamanı geldi. Eğer bir ilişkideysen partnerinin gözünde özel ve eşsiz biri olduğunun daha çok farkına varabilirsin. Bekarsan enerjin ve farklılığınla birilerinin dikkatini çekebilirsin. Kova olarak zaten kolay kolay sıradan ilişkilere çekilmezsin. Bugün ise kendini ifade edişin, konuşmalarındaki zeka ve sıra dışı tavırların seni bir adım öne taşıyacak. Para, finans ve kariyer alanında bu kart sana iş yerinde ya da kendi projelerinde beklediğin başarıyı getiriyor. Belki uzun süredir üzerinde çalıştığın bir fikir ya da başkalarının anlamakta zorlandığı bir yenilik sonunda hak ettiği değeri buluyor. Kovanın o cesur ve asi tarafı, farklı yolları denemekten korkmayan doğası bugün işte tam da seni ödüllendirecek. Bir terfi, övgü ya da maddi bir kazanç seni bekliyor olabilir. Belki de kendi işini kurmak ya da bir topluluğun içinde liderlik rolü üstlenmek için harika bir zaman. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise değnek altılısı kendi iç yolculuğunda da önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. Senin için çoğu zaman anlamak ve anlaşılmak çok önemli. Bugün kendi ilkelerini savunduğun, neye inandığını samimiyetle gösterdiğin için iç huzurunu yakalayabilirsin. Hem kendine hem de başkalarına ilham kaynağı olacağın bir gün. Belki bir arkadaş ortamında ya da bir sosyal projede öncülük yapacaksın. Fikirlerinle birilerini harekete geçireceksin. Hayatının bu döneminde özgünlüğünle gurur duymanın ve başkalarına da bu cesareti aşılamanın tam zamanı. Aşk ve ilişkiler cephesinde tılsım ası ilişkilerde yeni bir sayfa, daha sağlam bir temel kurma fırsatı sunuyor. Eğer uzun süredir bir ilişkiye başlama arzusundaysan veya mevcut ilişkinin içindeki güvensizlikleri aşmak istiyorsan, bu kart sana şimdi yeni bir tohum ekme zamanı diyor. Özellikle Kova burcu gibi duygularını özgürce ifade etmekte bazen zorlanan, daha çok zihinsel bağ arayan biriysen, bu dönem senin için duygusal temelde daha gerçekçi, daha somut bir yakınlaşma mümkün olabilir. Mesela partnerinle birlikte bir ev kurmak, beraber para biriktirmek, hedefler belirlemek gibi adımlar gündeme gelebilir.
Eğer yalnızsan ve bir ilişki arıyorsan, hayatına gelecek kişinin sana gerçek anlamda katkı sunacak, değerini artıracak biri olma ihtimali yüksek. Burada dikkat etmen gereken, ilişkileri fazla teorik ya da uzaktan yaşamak yerine somut adımlar atmak, duygunu eyleme dökmek. Kovanın özgürlüğüne saygı duyan ama aynı zamanda istikrarlı bir yapı sunan bir ilişki modeli ön plana çıkabilir. Her şeyden önce bu kart sana sevgi de bir emek işidir, şimdi onu inşa etme zamanı der gibi. Para, finans ve kariyer alanında ise tılsım asının etkisi gerçekten çok güçlü. Bu kart genellikle yeni iş teklifleri, projeler, yatırım fırsatları veya bir işin ilk tohumlarını ekme anlamına gelir. Kova burcu için klasik iş modelleri çoğu zaman sıkıcı gelse de bu kart sana kendi yeni ilginç fikirlerinden somut bir gelir elde etme fırsatının doğduğunu müjdeliyor. Mesela uzun zamandır düşündüğün bir startup fikri, bir sosyal sorumluluk projesi, dijital bir platform ya da freelance iş fırsatı şimdi karşına çıkabilir. Kendi işini kurmak, var olan işinde bambaşka bir departmana geçmek veya teknolojik bir konuda öncülük etmek gibi fırsatlar gündemde. Finansal açıdan ise beklediğin bir para, miras, yatırım veya zam gibi gelişmelerin ilk adımları atılabilir. Burada sana düşen kovanın inovatif zekasını, radikal bakışını somut bir plana dökmek. Yani fikirlerin havada kalmasın, elle tutulur bir projeye dönüşsün. Ayrıca para konusunda da fazla hayalciliği bir kenara bırakıp bütçe yapmak, birikim planı oluşturmak ve küçük ama kalıcı adımlar atmak faydalı olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim tarafında tılsım ası seni gerçekçi bir dönüşüme çağırıyor. Kova burcunun sürekli değişime açık, her zaman yeniliğin peşinde koşan doğası bazen onu yerinde duramaz yapabiliyor. Fakat bu kart köklenmenin de zamanı geldi mesajı verir. Artık yeni bir yaşam düzeni kurmak, ruhsal anlamda kendini daha sağlam temellere dayandırmak isteyebilirsin. Mesela günlük rutinler oluşturmak, meditasyon veya yoga gibi yeni pratiklere başlamak için harika bir dönem. Burada en önemli nokta yaşadığın içsel değişimi dış dünyada bir şeye dönüştürmek. Fikirlerin sadece zihninde kalmasın, onları bir deftere yaz, bir projeye dök, bir toplulukla paylaş. Özellikle kovanın toplumsal fayda odaklı, insancıl yanı şu sıra daha fazla ön plana çıkabilir. Belki bir yardım organizasyonunda görev almak, gönüllü projelere katılmak ya da yeni bir sosyal çevreye girmek ruhunu besleyecek. Tılsım asının sunduğu bu fırsatlar, ilk kartın verdiği "başarı artık senin, özgüvenin yeniden şekilleniyor" mesajıyla mükemmel bir uyum içinde. Artık kutladığın zaferlerin gerçek bir başlangıca dönüşmesi zamanı. Ve Kova burcunun kendine has o yenilikçi, bağımsız hareket etme isteğiyle şimdi hayatında yeni bir kapı aralanıyor. Şimdi harekete geçme zamanı.
Peki bu yeni fırsatlara cesaretle adım atarken hangi rehberlik seni destekleyecek? Hadi üçüncü karta geçelim ve bugünün ruhsal yol haritası ortaya çıksın. Ve işte üçüncü ve son kartımızı büyük bir heyecanla çekiyorum. Karşımızda Deli kartı. Sevgili Kova, bu kart adeta bugünün enerjisine nokta koyuyor ve sana evrensel bir mesaj gönderiyor. Korkusuzca yeniye açıl, hayatı cesaretle kucakla. Deli kartı sana şunu söylüyor. Bazen plan yapmayı, mantığı ve geçmişin izlerini bir kenara bırakıp kalbinin heyecanına güvenerek ilerlemek gerekir. Özellikle ikinci kartımızdaki yeni fırsatların kapısını aralayan enerjiyi şimdi bu kartla birlikte gerçek bir adıma dönüştürebilirsin. Aşk ve ilişkilerde deli kartının önerisi çok net. Sıradanlıktan çık, kalıpları kır ve ilişkinde taze bir başlangıç yapmaktan korkma. Eğer hayatında yeni biri varsa tanımaktan çekinme. Mevcut ilişkinde ise birlikte yeni deneyimler yaşamak için adım at. Sevgili Kova, bağımsızlık ihtiyacınla aşırı mesafeli olmamak için güvenli alanından hafifçe çık ve kalbini açık tut. Bugün duygusal anlamda spontane ve samimi davranmak sana iyi gelecek. Para, finans ve kariyer konularında deli kartı sana risk almanın ve yeni yollar denemenin vakti olduğunu hatırlatıyor. Kendi alanında yenilik yapmaktan, farklı projelere adım atmaktan veya bir yatırım fırsatını denemekten korkma. Elbette ani kararlar alırken temkinli ol ama aşırı temkinlilikle kendini kısıtlamaktan da kaçın. Şunu yapın, yaratıcı fikirlerinizi paylaşın, yeni işbirliklerine açık olun. Şundan kaçının, sadece alışılmış yolları takip etmekten ve sırf güvende hissetmek için potansiyel fırsatları geri çevirmekten uzak durun. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğunda deli kartı sana hafiflemeyi, yüklerinden arınmayı ve hayata çocukça bir merakla yaklaşmayı öneriyor. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine bazen akışa bırakmak, yeni deneyimlere kalbini açmak ruhuna çok iyi gelecek. Günlük rutinin dışına çık, kendine farklı bir aktivite hediye et ya da daha önce hiç gitmediğin bir yere uğra. Şunu yapın, deneyimlere açık olun, yeni insanlarla tanışın, iç sesinizi dinleyin. Şundan kaçının, sürekli aynı döngüde kalmak ve her şeyi en ince detaya kadar planlamaya çalışmak size iyi gelmez. İkinci kartınız tılsım ası, odaklanman gereken alanı gösteriyor. Aşk ve ilişkilerde yeni bir başlangıç yapma fırsatı var. Belki yeni bir kişiyle tanışacaksın, belki mevcut bir ilişkiyi daha sağlam bir temele oturtacaksın. Finansal veya kariyer anlamındaysa tılsım ası yeni bir iş fırsatı, yatırım ya da projeyle ilgili güzel haberler alabileceğini söylüyor. Somut adımlar atmanın, planlarını uygulamanın zamanı. Kendi potansiyelini maddi dünyada ortaya koymak için önünde yepyeni bir kapı aralanıyor. Ruhsal gelişim açısından ise kendine yeni alışkanlıklar kazandırmak, sağlığına ya da hayat kalitene yatırım yapmak için harika bir gün. Toprağa dokunmak, doğada vakit geçirmek ya da bir hobiye başlamak sana çok iyi gelecek. Son olarak deli kartına geldik. Bugünün rehberliği olarak deli, sana tüm bu alanlarda özgürleşmeyi, risk almayı ve kendine yeni yollar açmayı öğütlüyor.
Aşkta ve ilişkilerde alışılmışın dışına çıkmaktan korkma. Yenilikçi bir adım, cesur bir itiraf ya da hiç denemediğin bir yaklaşım sana taze bir enerji getirebilir. Para ve kariyerde ise geleneksel yolları bir kenara bırakıp farklı bir strateji denemek iş hayatında sana büyük avantaj sağlayabilir. Kişisel ve ruhsal gelişim için ise deli, içindeki asi ve bağımsız tarafı ortaya çıkararak kalbini özgürce takip etmene izin veriyor. Bugün ne yaparsan yap, başkalarının beklentilerine göre değil, kendi ruhunun çağrısına göre hareket et. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Senin yorumlarını okumak bana da ilham veriyor. Yarınki videoda ise alışkanlıklarımızı dönüştürmenin ve hayatımıza yeni bir düzen getirmenin yollarına tarotun rehberliğiyle bakacağız. Özellikle sıra dışı bir kart kombinasyonuyla şaşırtıcı bir mesaj seni bekliyor olacak. Merakını canlı tut. Her zaman olduğu gibi kalbinin sesiyle ilerlediğin, özgün ve cesur adımlar attığın harika bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.